Evet. Bugün yine Erdemli semt pazarındayız. Günlerden cumartesi. Geleneksel hale gelen videolarımızdan part 3'ü, 3. bölümü çekeceğiz. Bu sefer tezgahta ne var? Greyfurt. Greyfurt. Şifa deposu.
Evet.
Şuraya doğru rengini alır mısınız Selman Bey? Harika yani bunu
Ve pazardaki en ucuz meyve.
ve pazardaki şu anda gördüğümüz en ucuz meyve.
Evet.
Gerçekten bedava ya. Şunun rengine bak. Erdemli'ye has greyfurt. Kilogram 15 lira. Biraz pazarlık yapsanız, fazla alsanız belki kilogramı 10 liraya alabilirsiniz. Ve Türkiye'nin başka hiçbir yerinde bu greyfurt'u bulamazsınız.
Evet.
Mümkün değil.
Evet.
Bakın burada ne var? Burada.
Dur abi, dur dur. Dur, dur abi. Greyfurt'la bir bitirelim mi?
Evet. Yanında ne var?
Yanında da
Bu ne? Portakal mı mandalina?
tamam.
Sıkma portakal. Bak burada da sıkma portakal var. Kilo ne kadar?
Kilomuz 15.
15 bedava ya. Vallahi vallahi yani Türkiye'deki enflasyona inat.
Oo.
Türkiye'deki enflasyona inat 15 lira şifa deposu. Herkesi Erdemli semt pazarına bekliyoruz.
Kaç lira kan portakalı?
Haftanın 3 günü. Salı, Perşembe, Cumartesi günleri. Burada istediğiniz taze, güncel her sebzeyi, meyveyi bulabilirsiniz.
Teşekkürler Orhan Bey.
Köy tavuğunu çekiyor.